Olduğuna göre S A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Baktığımızda F'nin A'dan bu kümeye tanımlandığını görüyoruz ve fx eşittir x artı üç verilmiş. Burada F'nin fonksiyon olduğunu belirtelim. Değer kümesinde sıfırdan sekize kadar olan doğal sayıların olduğunu görüyoruz. Bunları yerleştirirsek fx fonksiyonunun kuralının şu şekilde olduğunu görüyoruz. X sayısını x artı üçe eşliyor. Yani bir sayıyı üç, üç fazlasını eşlediğini söyleyebiliriz. Böylece bu kurala uygun bir f fonksiyonu tanımlarsak, tanım kümesindeki bir sayının üç fazlasını değer kümesindeki sayıya eşlediğimize göre tersten düşündüğümüzde değer kümesindeki sayının üç eksiği tanım kümesinden bu sayıya eşlenen sayıyı bize gösterecektir. O halde sıfırın üç eksiğini alsak eksi üç sayısı tanım kümesinde sıfıra eşlenir diyebiliriz. Eksi üçün üç fazlası sıfır olur. Burada gösterebiliriz. F eksi üç eşittir eksi üç artı üçten eksi üçün eşleneceği sayı sıfır olur. Ve tanım kümesine yalnızca eksi üçü koysak, başka herhangi bir sayı koymasak bu şekilde bir f fonksiyonu tanımlamış oluruz. Burada yaptığımız eşlemenin bir fonksiyon olduğuna dikkat edelim. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmadı ve tanım kümesindeki bir eleman birden fazla kez eşlenmedi. Yani fonksiyon olmanın iki özelliğini, iki kuralını da sağlıyor. Değer kümesinde açıkta eleman kalabileceğini biliyoruz. O halde bir f fonksiyonu tanımlamış olduk sorudaki koşullara uygun bir biçimde. Baktığımızda bize S A'nın yani A kümesinin alabileceği değerler toplamı soruluyor. Böylece burada A kümesinin bir tane elemanı olduğunu görüyoruz. O halde S A'nın bir olabileceğini söyleyebiliriz. Bu düşünceyle şimdi iki elemanlı bir A kümesi belirlemeye çalışalım. Değer kümesinde yine aynı sayılar olacak. Değer kümesinden herhangi iki tane sayı seçelim. Az önce sıfırı seçmiştik. Şimdi yine sıfırı seçelim. Bir de üçü seçelim. sıfırın üç eksiği eksi üç. Böylece tanım kümesine eksi üç yazıyorum. Eksi üç böylece üç fazlası olan sıfıra eşlenir. Ve üçe baktığımızda bunun üç eksiği de sıfırdır. Böylece sıfır üç fazlası olan üçe eşlenecektir. O halde tanım kümesine iki tane eleman koyduk. Eksi üç ve sıfır. Böylece yine bir f fonksiyonu tanımlamış olduk. Öyle ki S A yani A kümesi iki elemanlı oldu. Eleman sayısı A kümesinin. O halde S A'nın ikide olabileceğini böylece elde etmiş oluyoruz. Bu mantıkla devam edersek böylece üç elemanlı, dört elemanlı, beş elemanlı nokta nokta A kümeleri elde edebiliriz. Öyle ki değer kümesinde sıfırdan sekize kadar dokuz tane sayı olduğu için biz de tanım kümesinde en fazla dokuz tane sayı yazabiliriz. Değer kümesindeki her bir sayının az önceki yaptığımız gibi üçer eksiğini tanım kümesine yazarsak sıfırın üç eksiği eksi üç, birin üç eksiği eksi iki, ikinin üç eksiği eksi bir. Bu şekilde devam edelim. üç eksiği sıfır, dördün üç eksiği bir, beşin üç eksiği iki, altının üç eksiği üç, yedinin üç eksiği dört ve son olarak sekizin üç eksiği beş. Böylece tanım kümesindeki bu sayılar gösterdiğimiz gibi bu sayılara bu şekilde eşlenecektir. Böylece sekiz elemanlı bir A kümesi de tanımlamış, düzeltiyorum dokuz elemanlı bir A kümesi de tanımlamış oluruz. A kümesine bu elemanların dışında yeni bir eleman yazamayız. Yazmamız durumunda bu sayının üç fazlası karşıdaki değer kümesinde olmayacağı için eşlemeyi yapamayız. Böylece tanım kümesine yazdığımız o eleman eşlenemediği için açıkta kalmış olur ki bu durumda F fonksiyon olmayacaktır, F eşlemesi. Böylece belirttiğimiz gibi tanım kümesine bu sayılar dışında farklı bir sayı ekleyemiyoruz. Örneğin tanım kümesine altı yazsak buraya altının üç fazlası dokuz olur ama karşıdaki kümede dokuz olmadığı için eşlemeyi yapamayız. Böylece buraya yazacağımız altı açıkta kalmış olur. Böylece F eşlemesi fonksiyon olmaz. Böylece A kümesinin eleman sayısının birden dokuza kadar değerler alabileceğini elde etmiş oluyoruz. Bunların toplamına da bakarsak birden dokuza kadar olan sayıların toplamı için n çarpı n artı bir bölü iki formülünü kullandığımızda dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş olur. F eksi bir dört aralığından B kümesine fx eşittir x kare artı dört olduğuna göre B kümesinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonun tanım kümesinde eksi bir dört aralığındaki sayılar olduğunu görüyoruz. Böylece görüntü kümesindeki sayıları elde etmeye çalışırsak fx eşittir x kare artı dört olarak verilmiş. Yani fonksiyon tanım kümesindeki bir x sayısını karesinin dört fazlasına eşlediğini söyleyebiliriz. X sayısını x kare artı dörde eşliyor. Yani karesinin dört fazlasına diyebiliriz. Böylece görüntü kümesindeki en küçük elemanı anlamaya çalışalım. Bir sayının karesinin alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu biliyoruz. Ve bunu sıfır değeri için alır. Yani x yerine sıfır verdiğimizde sıfırın karesinden x kare en küçük değeri olan sıfırı almış olur. Bu durumda sıfır artı dörtten x kare artı dördün değeri en küçük değeri olan dördü almış olur. Tanım kümesine baktığımızda eksi bir ile dört aralığında olan sayılar olduğunu ifade etmiştik. Sıfırın da yine bu aralıkta olduğuna dikkat edelim.
sıfır elemandır. Eksi bir dört aralığı diye yazalım. O halde tanım kümesindeki sıfır sayısı için x kare artı dört ifadesi alabileceği en küçük değeri olan dördü almış oluyor. Böylece görüntü kümesinin en küçük elemanını bulduk, dört. Şimdi en büyük elemanı görmeye çalışalım. Bunun için de tanım kümesindeki eksi bir dört aralığındaki sayılardan x'e dört sayısını vermeliyiz. Böylece x kare artı dört sayısı alabileceği en büyük değeri almış olur. dördün yine bu aralıkta olduğuna dikkat edelim. X'e dört verdiğimizde x kare artı dört ifadesinde dördün karesi artı dörtten on altı artı dörtten yirmi olur ki bu da x kare artı dördün bu aralıkta alabileceği en büyük değer olur. Böylece görüntü kümesinin en küçük ve en büyük değerlerini elde ettiğimize göre görüntü kümesini ifade edebiliriz. Görüntü kümesi dört ile yirmi aralığındaki sayılar olur diyebiliriz.